Burada Taksim Dayanışması adına ve burada arkadaşlar biliyorsunuz bir senedir bir mücadele veriyoruz. Ve bu mücadele son derece barıştı. Buradan basına 3 kere amacımızı hep beraber anlattık. Burada kaçak bir inşaat yürüyor. Ve ne yazık ki bu kaçak inşaat artık kaçak yöntemlerle de yürümeye başladı. Burada halkın gözü önünde. Saat 250 kişi burada sabah burada çok ciddi bir saldırıya uğradılar. Bu hiçbirimizin daha yaşamadığı ölçüde büyük bir saldırıydı. Bu arkadaşların çadırları yakıldı. Bugün sabah bazı medyada eylemciler çadır yaktı diyorlar. O attıkları o fişekler ciddi yangın tehlikesi çıkarmıştır. Sonra o çadırları toplayıp burada yaktılar. Sadece insan hayatı değil, bu parkın da hayatını tehlikeye soktular. Şu anda hastanede Hazar arkadaşımız aldığı tekme yüzünden testislerinden ameliyat olma durumunda. Gözaltına alınan arkadaşlarımız var. Polisin silah çektiği iddiaları var. Biz buradayız. Burada parktayız.
Omuz omuza.
Anlattık.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Arkadaşlar, Sayın Büyük Yetkili dün buyurdu. Katli vaciptir dedi İstanbul'dan. 93'te bu katliamdır diyen, 3. köprü katliamdır diyen ve onu mahkeme açtı. Ve Mimarlar Odası olarak yanında müdahil olduğumuz bu yetkili dün oradan seslendi. Dedi ki kararı verdim. Ben verdim. Orası kalkacak. Ve saat 5'te ezan vakti kurtlar kuşlar uyanmadan buraya gazla giren kendisini bütün Kurumların, bütün kuralların, hukukun, evrensel her türlü kararın kendi inandığı, hiç zannetmiyorum ama kendi inandığı, söylediği kitabın da kurallarının üstünde gören o yetkili şunu buradan iyi bilsin. Biz buradayız. Biz de kararlıyız. Gaz, her gazdan sonra.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Polis kardeşlerimiz, emekçiler, siz gaza alışmış olabilirsiniz. Ama bilin ki biz de alıştık. Biz size kıyamıyoruz.
Kimyasal Tayyip, kimyasal Tayyip.
Siz her şeyi kıyıyorsunuz. Biz böceğe kıyamıyoruz. Biz tarihimize kıyamıyoruz. Biz kültürümüze kıyamıyoruz. Biz sinemalarımıza kıyamıyoruz. Biz meslek yeminimize sadığız. Ama mücadele bitmedi. Bu daha başlangıç. Burası artık Taksim Gezi Parkı değil. Burası Türkiye'nin nefes alanı. Nefes alacağız. Buyurun nefesinizi nefesimize katmaya. Taksim bizim, İstanbul bizim. Taksim bizim, İstanbul bizim.